Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Aslan Burcu'nun niyetine Mayıs iki bin yirmi iki dönemi fal açılışını gerçekleştireceğiz inşallah sevgili Aslan Burçları. Şöyle niyetlerinizi edin arkadaşlar. Ben elimi kahve fincanıma koydum. Sizler de e, tüm niyetlerinizi fincanıma doğru söyleyebilirsiniz. Hissiyatlarınızı ben aktarmış olacağım. Kendi enerjimde aktarmış olacağım diyerekten sevgili Aslan Burçları hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Fal hanemi güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz diyorum. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını inşallah sizlere aktaracağım diyerekten şöyle bir falınızı hemen hız kesmeden açalım arkadaşlar. Bakalım falınızda neler neler çıkmış. Sizlere tek tek aktarıp söyleyeceğiz inşallah. Şöyle bir bakalım. Evet. Arkadaşlar falınız, falınızı şöyle bir inceleyin. Bu şekilde. Evet. Evet, hazırsanız başlıyoruz sevgili Aslan Burçları. Şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, birinin size bir kısmet getireceği görünüyor. Bakın bir at var. Birisi sizin aranızı yapacak diyor. Bir başkasıyla arası, aranızı yapacağını gösteriyor burada. Bakın siz de kişinin başını öpüyorsunuz. Farkında mısınız? Bakın burada eğilmişsiniz. Kişinin başını öptüğünü görmektesiniz. Öptüğünüzü görmektesiniz. Bu da demek oluyor ki bu kişinin getireceği insan o kadar iyi bir insan ki, o kadar güzel insan olması e, olmasının üzerine siz de ona teşekkür edeceksiniz. Başınızın üzerine koyacaksınız resmen bu kişiyi olarak görünüyor sevgili dostlarım, sevgili Aslan Burcu. Bakın güzel bir kısmet, heybeli, bakın heybesi var üzerinde, hediyeleri var. Bu kişi sürpriz bir insan olarak görünüyor. Sürpriz bir şekilde hayatınıza giriş sağlayacağını gösteriyor sevgili Aslan Burçları. Şöyle hemen bir devam edelim. Bakın fakat bu kişinin bakın gelmesini, size gelmesini engellemeye çalışan bir kişi. Bakın görüyor musunuz? Atın arkasından, atın arka bacaklarından tutmuş resmen çekiyor. Gitme gitme dermiş gibi böyle çekiştirip durduğunu görüyorum. Demek ki bir kişi size gelecek, bir ki size gelecek kısmeti istemeyen bir kişi olacağını ve arka ayaklarından da çekeceğini, resmen gitme diye yakasına yapışacağını gösteriyor dostlarım. Siz kendinize bir bakın, yani başkaları sizi ilgilendirmesin. Ee, yani hiç gerek yok böyle şeylere diyerekten zaten o kişi de bakın diğer ayağıyla da tekme attığını göreceksiniz. O kişi de diğer kişiyi, o kısmeti engellemeye çalışan kişiyi istemeyecek diyor ve istemediği gibi de o da e, resmen o kişiye cevabını verecek gibi görünüyor sevgili dostlarım, sevgili aslan burçları. Şöyle hemen devam ediyoruz arkadaşlar.
Bakalım daha neler çıkmış. Bakın şurada bir kadını görebilirsiniz dostlarım. Bakın görüyor musunuz? Hemen kucağına bir e, bebek var gibi görünüyor. Bir bebek var. Önünde bir beyefendi var. Beyefendi de eğilip şöyle bebeğe doğru baktığını göreceksiniz burada. Bebeğe doğru bakıyor dostlarım böyle. E, yani çocuğunuza nazar değmesin. Bakın şu an hala hazırda yeni doğum yapmışsanız eğer e, yani bazı insanlar aman maşallah kırklı çocuğa benziyor ya da hiç kırklı çocuk gibi durmuyor gibi böyle değişik değişik şeyler söyleyebilir. Yani insanlar nazardan çatlıyor, inanabilirsiniz. Aman diyelim, Allah korusun, çocuğunuzun yastığının altına böyle ufak bir e, şey koyabilirsiniz. E, bizler eskiden hani eskilerimiz bir çuvaldızı ya da hani ona ne derler, yorgan iğnesi koyarlardı ki hani nazara uğramasın diye. Çocuğunuzun başının üstüne de bir Kur'an-ı Kerim koyarsanız her şey iyi olacağını söylerim. Arada bir de bir nazar duası, bir ayetel kürsüde okumayı muhakkak unutmayın sevgili dostlarım. Şöyle hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın birinin boğazından tutmuşsunuz, görüyor musunuz? Aşağıya doğru çekiyorsunuz. Oturduğu yerden aşağıya doğru çektiğinizi görmekteyim. Resmen kişinin boğazını tutup koparacak vaziyete gelmişsiniz böyle. Demek ki hayatınıza çok fazla müdahale eden bir kişi var. Bu kişi bir kadın olarak görüyorum. Bu kişi artık canınıza bezdirmiş arkadaşlar. O kadar bezdirmiş ki böyle boynundan tutup saçından tutup sürükleyesiniz geliyor. Yani o derece. Burada da aynen bu şekilde yansımış. O kişiyi böyle tutup resmen böyle yerlerde sürüklemek istiyorsunuz dostlarım. Böyle yani o kadar hayatınızda böyle size sıkıntı yaptığını, hayatınızı onun yüzünden alt üst olduğunu düşünebilirsiniz. Bu yüzden böyle bir durumla karşılaşacaksınız diyor falınızda. Evet, şöyle bir bakıyorum arkadaşlar, göz gezdiriyorum. Bakın şurada bir yolculuk yapacağınız görünüyor, görüyor musunuz? Arabadasınız ama tek olduğunuzu görmekteyim. Tek başına bir yolculuğa geçeceğinizi. Bu yolculukta bakın şurada minik bir e, kuş var, görüyor musunuz? Minik bir kuş demek size yol üzerinde gelecek bir haberden, telefonla size bir haber gelecek dostlarım. E, birileri sizi arayacak. Özellikle bakın şurada bir kişi var. Henüz cinsiyeti net olarak belli olmamış olarak görüyorum ama size ufacık bir haber göndereceğini, belki de bu haberin sizi heyecanlandırıp yola çıkacağı gibi bir durum yaşayabilirsiniz dostlarım. Mayıs dönemi bir de e, biliyorsunuz bayram vesilesiyle de belki e, bayramın etkisiyle de bir yerlere gidebilirsiniz diyelim. Şöyle devam ediyorum. Bakalım Bakın arkadaşlar, dipte olan hafif hafif e, böyle çıkmakta olan bir göz var. Ama bu göz kötü bir göz olarak algılamayalım lütfen. E, güzel bir gözün üzerinde daima sizi koruyan, kollayan bir kişinin gözü üzerinizde olduğunu söyleyebilirim. Sizi koruma amaçlı böyle resmen size bakıyor ve sizi inceliyor olarak görünüyor ki hayatınızda bir şeyler olmasın, size zarar gelmesin diye birileri sizi gözetliyor diyor. En sevdiğiniz insan, bu da aklınızdan kim geçiyorsa aynen o kişi diyebiliriz. Bakalım bir de tabağımıza, taba ay aman <laughs> döktük vallahi. Tabağımıza bakalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok artık yıkamaya. Şöyle döküyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer ki videolarımı ve kanalımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Tüm yorumlarınıza özenle cevap vermekteyim. E, hepsinin e, cevabını veriyorum. E, aklınızda olsun. Bu arada niyetlerinize de video e, bakıyorum. Her gün niyeti e, izleyenin niyetine fal videosu da çekiyoruz, haberiniz olsun. Niyetlerinize falları da izlemeyi de muhakkak unutmayın diyerekten şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Temiz, bakın temiz iki tane gözyaşı var. Biri böyle dibe doğru gidiyor. Bakın güzel durdu. Temiz gözyaşı, mutluluk kısa sürede gelecek. Bakın. Evet, gerçekleşecek olan bir gözyaşından bahsediyor burada. Hayalinizin gerçek olacağı bir gözyaşı, mutlu olacaksınız diyor burada. Şimdi hemen tabağımı yorumluyorum sevgili e, Aslan Burcu dostlarım. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Son zamanlarda kimseden emin olarak görünmüyorsunuz. Hep bir tedirginlik. Bakın kendinizi, ayağınız önde ama gövdeniz arkaya doğru bakıyor. Yani kimseden henüz emin olmadığınızı, artık kimseye pek inancınızın, güvencinizin kalmadığını gösteriyor burada. Şöyle bir dakika gösteriyor. Demiş ki Aslan Burcu şu aralar kimseden emin değil. Hani dost mudur, düşman mıdır, nedir bu? Yani belli olmayan bir ilişki sürecinde olduğunu gösteriyor burada. Yani ilişki dediğimiz ikili ilişkiler arkadaşlar. Dostluklar, işte aile bireyleri ya da e, işte sevgili, eş fark etmeksizin, yani burada eminlik yok diyor sizin için. on beş gün içinde arkadaşlarınızla bir buluşma yaşayabilirsiniz dostlarım. Arkadaşlarla bir buluşma gerçekleştireceksiniz. Belki hanımlarla bir gün yapacaksınızdır. Belki eski okul arkadaşlarınızla buluşacaksınızdır ya da eski dostlarınızla, eski komşularınızla. on beş gün içerisinde bunları gerçekleştireceksiniz. Hepsi, hepiniz hep beraber birleşeceğinizi gösteriyor burada. Şöyle bir bakalım dostlarım.
Hanede iki kişi bir bireyi yükselteceğini gösteriyor arkadaşlar ve istedikleri olacak. Alaaddin'in sihirli lambası gibi çıkmış burada. Diyor ki e, aile içerisinde birisi yükselişe geçeceğini gösteriyor burada. Yükselecek, sizin de hoşunuza gidecek, el üstünde tutacağınızı göstermiş arkadaşlar. Bakın elinizin üzerinde olarak görünüyor bu kişi. Aile bireylerinden bir kişi resmen kendi hayallerini gerçekleştirecek, size layık bir insan olacağını, e, ailenizde gurur verici olaylar yaşatacağını gösteriyor burada. Evet, şöyle bakıyorum arkadaşlar, durumunuzu toparladıkça, maddiyatı toparladıkça dostlarınız artıyor. Yani işte paranın olduğu yerde insan fazlalaşıyor diyelim. Burada da aynen bu şekilde çıkmış. Bakın paranız arttıkça insanlar, bakın şurada kaynayan bir kazan var. İşte kaynayan kazanın etrafına gelen insanları görün. Yani para oldukça dost da artıyor açıkçası. İnsanlar diyor ki parayı, Aslan Burcu parayı elde ettikçe etrafındaki insan da artacağını gösteriyor. Hatta bazı insanların bile malınızda gözü olacağını size söyleyebilirim sevgili dostlarım. İşte böyle insanlara hayatta çok fazla tutmayacağınıza eminim. Çünkü Aslan Burcu'nun niyetleri e, ve içerindeki hissiyatları ciddi anlamda kuvvetlidir. Yani onlar ne yapacağını çok çok iyi bilirler diyerekten şöyle bir bakalım. Daha neler çıkmış. Şöyle birine borç veriyorsunuz dostlarım. Burada bir para gibi bir şey görüyorum. Diyor ki birine borç veriyorsunuz. Bu borçta geri alamadığınızı görmekteyim. Yani şu an verdiğiniz parayı maalesef net bir şekilde alamıyorsunuz. Alamadığınız gibi biraz da kendinizi strese sokmuşsunuz. Sanki bu kişi bana paramı geri vermeyecek gibi e, düşünüyorsunuz. Yani e, bunun için biraz daha bir süre var. Kişi size borcunu ödeyecek ama uzun vadede ödeyeceğini gösteriyor. Biraz daha çaba harcamanız lazım. Siz de kendinizin paraya sıkıştığını söyleyebilerek böyle e, bir baskı oluşturabilirsiniz. Ne kadar bir e, tabii büyük meblağda verdiğiniz bir paraysa altındır falan, yani onunla alakalı verdiğiniz bir paraysa alabilirsiniz. Ama küçük meblağdakileri alamayacağınızı görüyorum. Evet. Her konuda bakın arkadaşlar, her konuda kaygılı bir bloklar oluşturmuşsunuz. Kaygı blokları oluşturmuşsunuz. Bazı şeylerden emin olmadığınız gibi kaygı da duyduğunuzu gösteriyor. Bu hane içerisine özellikle çok fazla yansıdığını, hane, hanede e, birine veya iki kişiye ciddi anlamda iki kişi üzerinde e, kaygı problemi yaşıyorsunuz diyor. Yani bunlarla alakalı yapacağınız şeylerde net bir şekilde kaygı probleminin e, aşamayacağınızı gösteriyor burada. Evet. Şöyle bir devam edelim.
Evet. Zorlu bir aşk diyor. Bakın bir çember oluşmuş. Bu çember tam anlamıyla net bir şekilde birleşmiş değil. Yani burada bana söylüyor ki Aslan Burcu diyor zorlu bir aşk yaşıyor diyor. Zorlu bir aşk nedir arkadaşlar? Ya ulaşılması güç bir insana aşıksınız ya da ilişkide hani sizi ve beraberliğinizi yansıtacak şeylerin çok çok az olduğunu gösteriyor. Zorlu bir aşk, zor aşk diyor sizin için. Evet sevgili Aslan Burçları, şimdi hemen kahve falımızın ardından bir de tarot açılımlarımıza bakalım. Tarotumuzda bizim için neler neler söylüyor. Hemen onlara da bakalım diyerekten şöyle bir ben karıştırıyorum. Sizler de niyetlerinizi edebilirsiniz dostlarım. Niyetlerinizi ederek ben de sizin için toplamda altı adet kartımı seçip açacağım. Şöyle karıştırıyorum. Evet, altı adet kart dedik. Bir tane de bonus seçelim sizin için. Bonusunuzda da bakalım neler çıkacak diyelim. Şöyle aa, iki kart çıktı. Şöyle iki. Şöyle üç diyelim. üç, dört. Ay ikili ikili çıkıyor vallahi. beş, altı. Bonusumuzu seçiyorum. Bu da yedi olsun sevgili dostlar. Bakalım bu kartlar size neler söyleyecek. Hemen görelim. Sizin için hepsini anlatacağım. Uzun uzun anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız sevgili Aslan Burçları sizin için ilk açılımımı yapıyorum. Diyor ki aile saadeti. Aile saadeti yaşamak istiyorsunuz diyor. Ailede tamamıyla e, mutluluğa dayalı bir evlilik istediğinizi gösteriyor burada. Diyor ki hani bu zamana kadar hadi sıkıntı yaşadık yaşadık da artık bir e, rahatlayalım, kafamız rahat olsun. Güzel bir evlilik içerisine girelim ya da bekar bir aslan burçlarıysanız bekarlar için de mutlu bir evlilik yapma hayalleri var gibi görünüyor. Şu aralar çok fazla e, düşündüğünüz şey belki de evlilik ve kariyer olabilir sizin için demiş. Renkli bir evliliğe inşallah adım atabilirsiniz diyor. Araba kartım çıkmış diyor, saygın bir insan olacaksınız diyor. İnsanlar diyor size saygı duyacaklar diyor. Yaptığınız işlerde başarı gösteriyor. Yani kariyer hayatınız başarılı olacağını ve kariyer hayatınızda gayet mutluluk duyacağınızı göstermiş sevgili dostlarım. Arkanız kale gibi, bakın belki de işiniz çok çok iyi gidecek ve mümkünatı varsa yapabileceğiniz bir miras bile olabilir diyor sizin için. Arkanızda bırakacak bir mirasınız elbet olacak diyor. Bakalım İki kişiyi bozgunluğa uğratıyorsunuz sevgili dostlarım. Yani burada size diyor ki işte dediğim gibi e, fincanınızda da çıkmıştı arkadaşlar. Bazı insanlara güvenmiyorsunuz. Bazı insanlardan emin değilsiniz. Emin olmadığınız iki kişiyi hayatınızdan çıkaracağınızı gösteriyor burada. Tabii bu, bu, bu kişilerin çıkışı sizi mutlu edecek diyor. Bakın onları bozgunluğa uğratmışsınız. Resmen onlar yerli bir. Bakın biri ağlayarak gidiyor, biri arkasını dönmüş, ceketini almış gidiyor vaziyette görünüyor. Demek ki bu insanlar hayatınızdan tek tek çıkacak ve yakın zamanda olacak. Bana özellikle beş rakamını vermiş. beş demek beşi, on beşi, yirmi beşi ya da beşinci ay, beşinci hafta ya da beş yıl gibi. Yani bu süre içerisine siz anlam kazandırabilirsiniz. Yani beş, beş rakamı olan kişiler, beş rakamı olan şeylerde göreceksiniz demiş sizin için. Ve ayrıca dünya kartım çıkmış. Dünya kartımda neyseniz o arkadaşlar. Ben neysem oyum diye söylüyorsunuz. Fakat mor bir e, tülü üzerinize geçirmeniz hafif bir depresiflik var diyor. Kaygı problemleri, psikolojik bazı sorunlar diyor. Bir şeyler var. Şöyle hayatınızda istediğiniz bazı şeyler var. Burada diyor ki yeni bir ilişki, yeni bir gözlem ve inatla kariyer uğruna gitme ve güç. Güç elde etmek istiyorsunuz diyor burada. Peki ne olacak? Diyor ki arkadaşlarınızla güzel bir kutlama var. Bu kutlamayı size şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle bir kutlamanın var olduğunu göstermiş bizlere ve farkındaysanız bakın hemen e, bal kabağının patlamış vaziyette olarak ve e, birinin size sürpriz bir hediye vermesi, üzüm tanesi bereket demektir. Bir arkadaşınız da size bereketi simgeleyecek, getirecek diyor. Elmalar, bakın kadehler tokuşuyor. Güvendiğiniz insanlarla güvendiğin, e, güven içerisinde bir kutlama yaşayacağınızı, bu da ya elini, elinize geçecek bir paradan bahsediyor olabilir diyor. Çünkü bereket diyor simgelemiş kartınızda. Düşünüyorsunuz, bakın toplamak istediğiniz bir şeyler var diyor. Fakat neyi toplayacağınızı henüz belirlemiş değilsiniz arkadaşlar. Şu an elinizde bir bonusunuz var. Fakat diyor ki bu kişi diyor biraz kaygılı. Yani aklındaki fikirlerin birçok fikirler var. Bu fikirler birbirini kovalıyor ama e, henüz neyi yapacağı bellisiz diyor. Nereden başlayacağınız bellisiz olarak görünmüş. Şeytan kartım çıkmış. Arkadaşlar şeytan kartında e, korkmuyoruz. Öyle ki size burada anlattığı şey birbirinize hoş bir şekilde geleceğiniz ve birbirinizden asla kopmayacağınız, birbirinize zincirlerle bağlı bir ilişki yaşayacağınızı bahsediyor burada kartlarımda. Evet sevgili dostlarım, bugün sizlerle böyle güzel bir açılım yapmış olduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bugün Aslan Burcu'nun niyetine hem kahve hem de tarot açılımı yapmış olduk.
Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Niyetlerinizi de izlemeyi lütfen unutmayın diyerekten kendinize çok iyi bakın. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlarım.